Günaydın. Esmer kız size merhabalar der. Artık kara olduk. Kapkara.
Kapkarayız baksana. İstikoz gibi kızarmış.
Kedi var bu arada. Nereye gitti o?
Gel bakayım.
Vallahi sıçrarım ayağıma değer.
Gel. Gel. Gel.
Günaydın arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Tatilimizin 3. günündeyiz. Hayatım sen de günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi bir safari yolculuğuna çıkacağız ama bizi unuttularsa buralarda böyle kaldık.
Bekliyoruz, bizi unuttular galiba. Vallahi. Kedi de oynuyor.
Almadan mı gittiler? Biz yoksa ofise mi gidecektik?
Yok, alacaklar da oradan ya. Tabii.
Alacaklardı değil mi? Tamam. Oh.
Bir şey vardı, kart vardı. Oradan arayalım olmazsa ya.
Tamam, arayalım. Bakalım bizi alsınlar.
Versen bana.
Nasıl bir safari yolculuk? Safari deyince de böyle aklıma Afrika geliyor. Bir dakika kamerayı <laughs> kapatalım. Hani orada zürafaları, filleri görüyorlar da biz ne göreceğiz acaba? Kaçta onu da bilmiyorum. Ama kanyona gidecekmiş.
Kanyona gidecekmiş.
Ne görürsek beraber göreceğiz arkadaşlar. Bandanamı zaten bandanaya çok alıştım. Çok rahatmış. Böyle saçlarıma keratin bakım yaptırınca toka takmayın dediler. O ara bir alıştım bandanaya. Şimdi bırakamıyorum.
Telefon lazım olacak ama.
Tamam, telefon lazım olacak.
Şimdilik hoşça kalın da.
Oktay'ın telefonu yanında değil. Şimdi ben geliyorum yanınıza birazdan. Şimdi telefonla görüşelim. Evet, telefonla görüştük arkadaşlar. Hava Kaş değil mi ismi? Arkadaşlara veririm.
Hava kaş.
Hava Kaş Turizm diye. Geliyormuş araç 5 dakikaya. Hemen biniyoruz ve gidiyoruz. Allah'tan bizi unutmamışlar. Ya da çaktırmıyorlar. Bilmiyorsun.
Vallahi dön dön diyordu ama.
En son kapatırken dön diyordu çünkü.
Unutmadık bir daha bakalım.
Bakalım görelim.
Buradaki servislere alıp geçebilirsiniz efendim.
Ha, buraya geçebiliriz. O zaman ben şey yapayım.
Hoş geldiniz efendim. Efendim çaylarım semaveriniz servis. Kişi başına göre sayılıdır efendim. Servislere oturabilirsiniz. Firmanızın verdiği efendim buradaki aparatif kahvaltı ve çaylar firmanıza ait.
O zaman buraya oturabilirim.
Burada portakal suyu, çekme Türk kahvesi. Diğer içecekler ücretlidir efendim.
Çaylar please.
O zaman elinden içebiliriz.
Buyurun. Afiyet olsun. Şimdi.
Sağ ol hayatım. Geldik kahvaltı noktamıza geldik arkadaşlar.
Yeni kahvaltı yapmış.
Evet. Bak yine çay geldi bana gördüğün gibi.
Çok çay istemişsin demek.
Evet. Evet. Tekrar bize afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun.
<laughs> Demek ki çok yürüyüş yapacağız, o yüzden bize <laughs> enerji veriyorlar.
Enerji.
<laughs>
Herhalde öndekilere yetiş.
Arkadaşlar su savaşı yapıyoruz. <laughs> Çok fena. Oktay'ın silahı elinde. Hazır mısınız savaşa?
Herkes hazır olsun. Abi bak yanlışlara bana sıkma.
Eyvah eyvah eyvah.
Hadi.
Suyunuzu boşa harcamayın, bunlar çocuk.
Vallahi çocuk mocuk sıkıyorlar.
Aynen.
Geliyor.
Hadi.
Hazır durun.
Bir, iki,
Şu öndeki hiç ıslanmamış öndeki. Öndeki ıslanmamış.
Arkadaşlar halimizi bir bakın, sucuk gibi.
Çok eğlendik ama.
Yani çekmeye çalıştım çekebildiğim kadar, çünkü su geldiği için çok da çekemedim su savaşlarını ama yani yemek yiyeceğimiz yere kadar savaşarak geldik.
Hazır mısın rafting'e?
Savaşa savaşa, <laughs> evet. Evet, hayatımda ilk defa rafting yapacağım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Birbirimize bağlanacağız. Bir de Bursalı arkadaşlarımız var. Okan ve Neslihan sanıyorsam. Ondan sonra çok iyi insanlar, çok tatlı insanlar.
Ha, çok iyi insanlar.
Onlar da Bursalı. Genç arkadaşlar, herhalde birbirimize bağlanacağız şimdi o şekilde gideceğiz ama
Rafting şunları çekersin, onları birbirine bağlı.
evet, şunları birbirimize bağlanacağız ama önce bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Saklıkent'miş burası.
Evet, evet.
Burasını alanı Saklıkent diye geçiyor.
Tamam, bir karnımızı doyuralım bakalım, ondan sonra neler olacak, neler bitecek. Arkadaşlar sanırsam biraz sonra yemeğimizi burada yiyeceğiz ama öncelikle bir kanyonda yürüyecekmişiz. Şu dağların arkasından şöyle gelen suyla beraber hareket edeceğiz. Orada da raftingçiler var. Biraz sonra herhalde biz de oradan öyle aşağıya kayacağız. Bakalım şimdi kanyona doğru gidiyoruz. Arkadaşlar kanyondan ilerliyoruz. Bakalım nerelere nerelere çıkacağız böylelikle. Resim çekinenler var. Buradan böyle gidiyoruz. Şöyle bakalım bizim ekibe de yavaş yavaş geliyorlar arkamdan.
Aynı şeydeki su gibi şey var. Hani Sen bana yardım et, ben düşeceğim. Abi. Ne? Niye? Ölüyor. Çıkar ayağınla. Çık. Gel böyle.
Gel böyle gel. Çok mu soğuk?
Aşırı soğuk nasıl ya? Burada yürünmez yarım saat falan dondum.
Canım dondum dondum.
Ay, aşırı, aşırı soğuk yani burada nasıl yürünüyor o yarım saat ben anlamadım. Çok soğuk.
Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama çok soğuk.
Çok soğuk, çok soğuk yani. Ben daha fazla herhalde gidemeyeceğim.
Yok yürünmez.
Aynen. Biraz zaten yeteri kadar zaten donacağız bence.
Orada düşmemeye dikkat et.
<laughs> Evet, yapışacağım yani. Gel hayatım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yarımız buraya, yarımız oraya geçtik herhalde. Gayet güzel. Artık
İyi burası da güzel ya. Ne olacak?
yemeklerimiz geldi.
Balık mı? Tamam.
Gençler afiyet olsun. <laughs>
Ördekler mi? Bak geliyorlar.
Evet, bak sesleri geliyor. Vallahi arkadan geliyorlar.
Saklı vadiymiş ha.
Ay, karnımızı doyurduk ama şu an çok heyecanlıyım. Rafting için.
Rafting'de seni düşüreceğim.
Ay düşme aşkım.
Yok ya zaten ayrı ayrı bineceğiz.
Ay, hayır, hayır, birbirimize bağlayacaklar.
Hı hı. Hadi gidelim.
Ben sana bağlanmak istiyorum.
Ben de sana bağlanmak <laughs> istiyorum.
Şeylerde bize bağlanmak istiyorum. <laughs> Çantayı alsana sen.
Hazır mısınız?
Bize şimdi şeyleri verecekler ya, bir toplu fotoğraf at.
Tamam tamam.
Ya da şey al.
Şey çocuğa verelim. Genç bizi bir şöyle fotoğraf çekebilecek misin?
Ya da şeyi de versinler.
Deniz ticaretiyle uğraştıkları için son olarak bu bölgeyi seçiyorlar. Patara'nın altında bir liman kenti, liman olduğu düşünülüyor. Zamanla kumlarla kapatıldığı düşünülüyor üstünün. Yine buna bir örnek o zamanlar toplantı burada yapılıyor. Krallar burada toplanıyor.
Dünyanın meclis binası.
Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından restore edilmiş. Aynı zamanda edildikten sonra Avrupa başkanlarının burada toplanacağı söylendi. Yine pandemi nedeniyle vazgeçildi, güvenlik nedeniyle. Yanında
Arkadaşlar uzun uzun yolları aşarak raftingimizi yaparak Patara plajına vardık. 18 kilometre dedi galiba, dünyanın en uzun ince kum plajlarından bir tanesiymiş. Şöyle kendi etrafımda döndüreyim sizi. Görüyorsunuz. Arka taraf çok kalabalık. Biz burada denize gireceğiz şimdi ama tabii mayolu insanlar falan var. Onları çekemem. Ama şimdi yine böyle bir arkamı döneyim yavaşça. Manzarayı görün. Deniz biraz dalgalı. Okyanus gibi. Okyanus havası var. Bir gidelim bakalım yanına. Ya bir görelim nasılmış denizi.
Efendim.
Evet, denizi de böyle arkadaşlar. Yani dalgalı.
Yok.
Ama sığ gibi de aynı zamanda. Kalabalık. Neyse biraz gireceğiz herhalde.
Ya girmiş olmak için girdim.
Ha, aynen.
Patara'da denize girdim.
Demek için. Haydi bakalım o zaman.
Karette karettaların yumurtaların bırakıldığı kafeslermiş bunlar dostlarım. Onlar Temmuz Ağustos ayında böyle bir kuluçkaya yatıyorlarmış. Eylül ayında da yavruları çıkıyormuş. Bu yüzden bu plaja akşam 8'den sonra girmek yasakmış. Arkadaşlar Patara'da şarjım bitti. Kaputaş plajında size Neslihan'cığım çekiyor. Yine de bu güzelliği göstermeden videoyu bitirmek istemedik. Şuradan da bizi çekmiş. Selamlar size. <laughs>
Evet canım arkadaşlarım, bir günün daha sonuna geldik. Ay böyle ekrana bakıyorum, yüzümüz gözümüz şişmiş. Oktay'ın da öyle, benim de öyle. Ama bugün çok yorulduk. Uzun bir yürüyüş parkurumuz vardı. Özellikle ilk gider gitmez. Su savaşlarından sonra gördüğünüz Saklıkent o kanyonunu. Onun bir tarafı Muğla Fethiye'ye bağlıymış, bir tarafı Antalya'ya bağlıymış. O da çok ilginç geldi bize gerçekten.
Orada yürüdük. Su buz gibiydi. Ondan sonra rafting yaptık. Ben tabii hayatımda ilk defa böyle bir şey deneyimledim ki Oktay bu rafting değil diyor. Yani Alanya'da o tabii daha dalgalı, daha yüksek heyecanlı raftingler yapmış. Neyse, benim için bu yeterliydi. İlk açılış olarak öyle bir şeyle binersem yine onunla beraber binmek isterim. Yani bu büyük botlara. Derken plajlara gittik, işte Patara plajına, orada yüzdük biraz. Arkadan Kaputaş plajına gittik. Artık Kaputaş'ta zaten aşağıya inemedik bugün. Hepimiz çok yorulmuştuk. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, odamıza çekildik. Bu yüzden şimdi vlogumu sonlandırmak istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.